Merhaba sevgili çocuklar. Bu gece sizlere yine çok güzel bir hikayeyle geldim. Hikayemizin adı Minik Serçe Uçmayı Öğreniyor. Bakalım nasıl öğreniyor? Cik cik minik serçecik. Minik serçe yuvasına vuran güneşle uyandı. Uykulu gözlerle bir sağa baktı, bir sola baktı. Yuvada tek başınaydı. Anne serçe kardeşleriyle birlikte uçmaya gitmişti. Minik serçe çok üzüldü. Keşke ben de uçabilseydim. Annem ve kardeşlerimle gezseydim, dedi. Minik serçe bir türlü uçmayı öğrenememişti. Oysa anne serçe tüm kardeşleri gibi ona da saatlerce uçma dersi vermişti. Şimdi kardeşleri anneleriyle beraber daldan dala uçuyordu. Minik serçe ise uçmayı hala bilmiyordu. Anne serçe minik serçeyi o kadar da zorlamıştı. Haydi minik serçe uçsana, daldan dala konsana demişti. Onu bir tepeden itmişti. Zavallı minik serçe o kadar korkmuştu ki korkudan kanatlarını çırpamadı ve gökyüzüne havalanamadı. Tam yere düşmek üzereyken anne serçe onu yakaladı. Minik serçe, "Anneciğim ben uçmayı öğrenemeyeceğim, sizinle gezemeyeceğim" dedi. Sabahları onlar uçmaya giderken yuvada kalmak istediğini söyledi. Anne serçe ne dediyse dinletemedi. Minik serçe, "Öğrenemem de öğrenemem, ben uçmayı bilemem" diye diretti. Böylece birkaç hafta geçti. Minik serçe her sabah yuvasında yalnız başına kalıyordu. İyice canı sıkılmaya başlamıştı artık. Etrafına bir bakındı. Artık uçmayı öğrenmeliyim. Korkmadan bir daha denemeliyim dedi. Kendi kendine karar verdi. Sabahları erkenden uyandı. Kimse yokken uçmaya çalıştı. Kanatlarını çırptı da çırptı. Tüm serçeler uçabilir. Kanatları havalanır demişti annesi. Minik serçe bunları düşündü, gözlerini yumdu. Yuvanın tam kenarında durdu. Bir, iki, şimdi uçma vakti dedi. Yuvasından atladı. Atlarken heyecanla kanatlarını çırptı. O da ne? Minik serçe artık uçuyordu. O da tüm serçeler gibi havadaydı. Annesi ve kardeşleri gelince size bir sürprizim var dedi. Yavaşça yuvanın kenarına geldi. İçinden tekrar bir, iki deyip atladı. Anne serçe telaşlandı. Minik serçe yine uçamayacak diye çok korktu. Oysa minik serçe çoktan havalanıp uçmuştu. Anne serçe gözlerine inanamadı. Tüm kardeşleri ve anne serçe de havalandı. Onlar da minik serçeyle bulutlardaydı. Annesi cik cik, ah minik serçecik, korkmadan bir daha denedin, sen de uçmayı öğrendin. Hepimizi çok mutlu ettin dedi. O gün anne serçe ve yavruları tüm gün uçtular. Minik serçe de daldan dala kondu. Hadi şimdi hepinize iyi geceler.